Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölüm dizisinde bizleri neler bekliyor? Dizimizde Abidin Ferit'e kızacak arkadaşlar. Suna'ya karşı hissettiklerinden dolayı ve Abidin'le bir süre araları bozuk olacak. Ferit, Seyran ve Suna'nın kahramanı olacak arkadaşlar. Kazım Ağa'ya ev aldıktan sonra artık kızlarına dokunmayacak. Aşk Seyran ve Ferit için gittikçe artacak arkadaşlar. Video analizimiz bu kadar. Bir sonraki video analizimizde buluşmak için hoşça kalın.